Kameralara yansıdı. İran, İsrail'e yönelik saldırılarını, füze saldırılarını yeni bir aşamaya taşıdı ve bu sabah da yine füze saldırıları gerçekleşti. Berşeba kentini füzelerle vurdu. Bakın sabah erken saatlerde İsrail'den, Berşeba'dan nasıl görüntüler yansıdı kameralara. İşte geldi ekranlarınıza. İran, İsrail'in güneyinde yer alan Berşeba kentini füzelerle hedef aldı. Saldırı sonrası füzelerin isabet ettiği noktalardan alevlerin yükseldiği görüldü. Öte yandan İran medyası sabah saatlerinde düzenlenen füze saldırısında Amerika Birleşik Devletleri ile İsrail ordusu tarafından ortaklaşa kullanılan Nevatim hava üssünün hedef alındığını ifade etti. İsrail on üç Haziran'da İran'ın farklı kentlerindeki nükleer tesisler başta olmak üzere ordunun üst komuta kademesini de hedef alan geniş çaplı saldırılar başlatmıştı. İran Genelkurmay Başkanı, Devrim Muhafızları Genel Komutanı ve bazı üst düzey komutanlarla dokuz nükleer bilim insanı saldırılarda öldürülürken toplam sivil kaybı iki yüz yirmi dört olarak açıklandı. Ardından İsrail ordu, İran ordusunun İsrail'in bu saldırılarına yönelik misillemeleri başladı. Balistik füzelerle yapılıyor misillemeler. Şu ana kadar İran'ın saldırılarında yirmi beş kişinin öldüğü, beş yüzden fazla kişinin yaralandığı ifade ediliyor. İsrail'in İran'a saldırılarıyla başlayan o savaş, İran'ın misillemeleriyle başlayan o savaşta İran'ın yolladığı balistik füzelerle işte bu sabah ortaya çıkan manzara bu. İsrail'in güneyindeki Berşeba kentinde o füze saldırısının ardından böylesi görüntüler vardı. Şimdi Berşeba'dan görüntüler böyleydi. İsrail'den farklı görüntüler de geliyor. Tabii çoğunluğu cep telefonu kamerasına yansıyan görüntüler değerli izleyiciler. Ee, sabah saatlerinde İran İsrail'i bir kez daha vurdu dedik. Her birisi aslında sıcak görüntüler. Bu binanın da bir teknoloji üssü, bilişim üssü olduğu ifade ediliyor. Ve bu teknoloji merkezinde Microsoft'un e, merkezinin de bulunduğu ifade ediliyor. İsrail'deki merkez binasının da bu noktada olduğu yine bölgeden gelen bilgiler arasında.
כן, מה יש להם לזרוק לשם?
Henüz daha gün aydınlanırken gerçekleşti saldırı. Berşeba kentine balistik füze fırlatıldı. İsrail ordusu füzeyi önceden haber verse de savunma sistemlerinin başarısız olduğu yönünde sosyal medyada paylaşımlar yapıldı. Füze kente isabet etti. İsrail basını bu saldırıda en az otuz bir kişinin yaralandığını açıkladı. Saldırılarda teknoloji merkezinde bulunan Microsoft binasının da vurulduğu ifade ediliyor. İsrail basını birden çok yaralı olduğunu bildirdi. Çıkan yangına müdahale devam ediyor. Sabaha karşı saat altı sularında gerçekleştiği belirtiliyor. Balistik İran'ın balistik füze saldırısının. Tabii bir yandan füzelerin özellikle hava sahasına girmesiyle birlikte ülkede sirenler devreye girdi. Sığınaklara gidilmesi için uyarı yapıldı ve İran, İsrail'in savunma sistemlerini başarısızlığa uğrattığı paylaşımını yaptı. Şimdi biraz önce yine Berşeba'dan yansıyan görüntüler vardı. Yönetmenimiz Hasan Aksu'dan rica edelim o görüntüleri bir kez daha e, görelim. E, zira günün sıcak görüntüleriydi. E, şöyle bir baktığımızda özellikle İsrail'in hava savunma sistemleri ne kadar başarılı oldu? Bugünlerde bu soru konuşuluyor. Çünkü e, pek çok füzeyi engellemekte başarısız olduğu e, yönünde yorumlar yapılıyor. Sabah saat altı sıralarında görüntüleri ekranlara getirdik. Berşeba'daki İsrail hükümeti destekli teknoloji merkezi ve Microsoft binasının da bulunduğu o bina hasar aldı. Bu söz konusu teknoloji parkı değerli izleyiciler, işte bu bahsettiğimiz noktadan bahsediyoruz. E, istihbarat birimlerinin de e, kullandığı bir bina olmasıyla biliniyor. Askeri müteahhitler, özel teknoloji şirketleri arasındaki ortak operasyonların da bu binada gerçekleştiği iddia ediliyor.
כן, מה יש להם לזרוק לשם?
Sabahki ilk görüntüleri bir kez daha alalım. Bakınız işte bu görüntüler yine Berşeba'nın farklı noktalarından çekilen görüntüler. Yine e, teknoloji üssünün de e, aralarında ol, e, bulunduğu bölgeye yapılan saldırılar. İsrail'in hava savunma yapısı tarafından da e, kullanılan bulut bilişim ve siber güvenlik altyapısında önemli rol e, oynadığı ifade ediliyor vurulan bu teknoloji üssünün.
Peki İsrail ne yapıyor? İsrail de İran'a yönelik. Çünkü bir yandan da sosyal medya üzerinden böylesi karşılıklı paylaşımlar sürüyor. İsrail ordusundan da bir paylaşım geldi. İsrail de İran'a düzenlediği saldırıların görüntülerini yayınladı. İsrail ordusu sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada altmıştan fazla savaş uçağıyla İran'ın askeri ve sanayi tesislerine saldırı düzenlediğini bildirdi. Savaşın sekizinci gününde dünya diken üstünde. İşte bu görüntüler değerli izleyiciler. Bunlar da İsrail ordusunun paylaştığı görüntüler. İran'a yönelik saldırılarda kameralara yansıyan görüntüler. İsrail ordusunun sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada gece saatlerinde İran'ın başkenti Tahran'da askeri sanayi tesislerine hava saldırısı düzenlendiği açıklandı ve bu görüntüler paylaşıldı. Açıklamada altmıştan fazla savaş uçağı ve yüz yirmi mühimmat kullanıldığı ifade edilirken gece boyunca İran'dan fırlatılan dört insansız hava aracının da ele geçirildiği ifade ediliyor. Dünya diken üstünde dedik, gözler petrol fiyatlarında. Şimdi akaryakıta yine zam geliyor. Bu gelişmelerin doğrultusunda elbette e, İran-İsrail savaşına ilişkin gelişmeleri konuşacağız ayrıntılı bir şekilde. Son bilgileri ekranlarınıza getireceğiz ama bir yandan yansımaları. Zaten Türkiye'de zam üstüne zam geliyordu bu savaşta yokken. Ama şimdi ne oldu? Günden güne o pompadan zam damlamaya başladı. Onu da sizlerle paylaşalım. Yönetmenimizden rica edelim, onun da bilgilerini ekranlara getirelim. Akaryakıta yeni bir zam daha geliyor. Onu da sizlerle paylaşmış olalım. Tarihi bir zam ve bunun tabii savaşın faturası yine size, yine bize çıkıyor. Motorin elli beş lirayı aşacak ve yavaş yavaş artık altmış lira sınırına doğru da koşmaya başlıyor bu zamla birlikte. Petrol fiyatlarındaki yükselişte tuz biber ekti demiştik. Başlarken gösterdik, yetmiş altı doları geçti petrolün varili. E, akaryakıt sektörü kaynakları diyor ki motorinin litre fiyatına cumartesi itibarıyla, yani, yani yarın, yani bu gece yarısından itibaren gelecek zamla birlikte üç nokta otuz kuruş zam yapılacağı, üç lira otuz kuruş motorinde tarihi bir zamdan bahsediyoruz. Ö T V düzenlemeleri dışında miktar olarak akaryakıt grubuna bir seferde yapılan en büyük zam olarak tarihe geçecek. Dolayısıyla motorinin litresi elli beş lirayı aşacak ve yavaş yavaş artık altmış lira sınırına doğru koşmaya başlayacak.
Motorinin içinde bulunduğu bu durumda hepimizi yakından ilgilendiriyor. Hep söylüyoruz, yediğimiz, içtiğimiz ne varsa iğneden ipliğe zam demek, enflasyon demek, yurttaşın günden güne daha da fakirleşmesi demek. Bakınız biz asgari ücreti konuşuyoruz. Asgari ücrete ara zam talep ediyor yurttaş. Emeklinin hali harap. TÜİK'in açıkladığı enflasyon verilerine göre emekli yine komik bir zam alacak. En düşük emekli maaşı on dört bin dört yüz altmış dokuz lira. Yapılacak zamla birlikte on yedi bin lirayı ancak bulması bekleniyor Temmuz'dan sonra. Ne yapacak emekli? Ne yapacak asgari ücretli? Bir yandan da tabii bu boyutunu konuşacağız az sonra. Şimdi bir, bir de tabii Merkez Bankası bu savaşın Merkez Bankası'nın dünkü kararında etkileri oldu. Eğer bu gelişmeler, bu çalkantılar yaşanmasaydı TÜİK'in açıkladığı o tartışmalı veriler sonrası merkezin bugünkü dün yaptığı toplantıda faiz indirmesi bekleniyordu. Ancak faizi sabit bırakma kararı aldı. Bakın toplantı sonrası yayınlanan